Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz model yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Bir okul kantininde üç günde satılan tost miktarlarının günlere göre dağılımı daire grafikte, günlere göre tost miktarlarının değişimi de çizgi grafikte verilmiştir. Bu kantinde tostun fiyatı altı T L olduğuna göre üçüncü gün satılan tostlardan kaç T L gelir elde edilmiştir? Şimdi arkadaşlar üçüncü gün kaçmış? seksen derece. Diğer bir ile ikinci gün ne olur arkadaşlar? bir ile ikinin toplamı tamamı üç yüz altmış olacağı için iki yüz seksen derece. iki yüz seksen derece arkadaşlar tost sayısı kaç olur? Çünkü bize bir ve ikiyi vermiş, üçü vermemiş. Onu istiyormuş. bir ve iki, iki yüz seksen derecelik kısım kaçmış? yirmi altı ile otuz. Toplarsam ne oldu? elli altı. Bize ne soruyor? seksen derece. seksen derecelik kısım kaçtır diyorum. Nasıldır bunlar? Doğru orantı. Bununla bu, bununla bu. seksen çarpı elli altı, iki yüz seksen çarpı x. Buradan gitti bir sıfır, buradan bir gitti sıfır. dörde böldüm yedi, dörde böldüm iki. yediye böldüm bir, yediye böldüm sekiz. iki kere sekiz kaç oldu? on altı. Şimdi arkadaşlar bu nedir? on altı tost sayısı. on altı tost sayısı. Bize demiş ki tostun fiyatı altı T L olduğuna göre üçüncü gün ne olur? on altı ile altıyı çarparsam cevabım doksan altı olur arkadaşlar. Yani cevabım C'dir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.